Herkese selamlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Umarım çok iyisinizdir hepinizle görüşmeyeli. Umarım her şey yolunda gidiyordur hayatınızda. Şimdi bugünkü videomuzun konusu, sen farkında olmasan da sana aşık biri var. Duygularını saklayan o kişiye yöneleceğiz arkadaşlar. Sizin isminize özel bir açılım olacak. İlk kez kanalıma denk geldiyseniz kendi isminizi içinizden üç kez geçirmenizi isteyeceğim. İsim soyisim şeklinde de niyet edebilirsiniz. Ne şekilde içinizden geliyorsa. Ve seçeceğim harf kartlarında en az bir tane isminizden harf çıkarsa ya da soy isminizden ne şekilde niyet ederseniz, durumun da size uyduğunu düşünürseniz almanız gereken mesajları alabileceksiniz arkadaşlar. Zaten bunu iç sesiniz size söyleyecek. Ama e, bazen direkt nokta atışı uyumlanabiliyoruz arkadaşlar. Direkt isminiz, direkt soy isminiz çıkarsa bu da size bir mesaj olacaktır. Bu da aslında uyumlanma ihtimalimizin yüksek olduğunu gösterecektir. Diyelim ki direkt isminiz çıktı ama durum size uymadı, tabii ki kabul etmeyin. Kişiye özel bir açılım olmadığını unutmayın. Ama bu videoya denk geldiyseniz de almanız gereken bir mesajın olduğuna inanıyorum ben. Yani isminizden en azından bir harf çıkarsa. Şimdi isminizi içinizden üç kez geçirin arkadaşlar. Bu arada bu kişi ile ilgili, e, bu kişi sizi gerçekten seven, duygularını saklayan platonik aşk da olabilir. Yani platonik olarak aşık olan bir insan da olabilir. Ex partneriniz de olabilir. Belki ilişkiniz bitmiştir ama hala duyguları vardır, gurur yapıyordur. Yüksek ihtimalleri yorumlayacağımı da unutmayın. Şimdi içinizden üç kez isminizi geçirin. Bir harf kendini açtı, A. Ö harfi kendini attı. S harfi, F harfi, sekiz tane açacağım. T, <coughs> H harfi, İ harfi, bir tane daha Z harfi. İsminizde veya soy isminizde ne şekilde niyet ettiyseniz H, A, Ö, Z, F, S, T, İ harflerinden en az bir tanesi varsa uyumlanma ihtimaliniz olacak arkadaşlar. Şimdi ben böyle durumlarda bazen isim türetiyorum ve bazı arkadaşlarımla nokta atışı uyumlanıyoruz. Biliyorsunuz evrende her şey enerjidir ve bir durum, bir dilek bile olsa aklınıza geldiği zaman o olasılığın yüksek olduğunu bize gösterir. Bu yüzden isim türetiyorum. Bazı arkadaşlar e, işte bana yorumlar kısmında okudum. E, biz kendi ismimizi bilmiyor muyuz? Neden isim türetiyorsunuz diyorlar. Tabii ki biliyorsunuz ama örneğin mesela ben burada iki tane isim türeteyim.
Sizin için. Mesela benim ismim aklıma gelen H, A, İ harfi, hatta T çıkmış. İsminiz Halit ise sevgili erkek arkadaşlarım direkt uyumlanacak olabiliriz. Ya da bakın Z, I, A, Ziya olabilir. Kadın arkadaşlarım için Seda aklıma geldi ve Fulya aklıma geldi. <coughs> Sedat da olabilir isminiz. Şimdi bazen direkt isim çıkıyor. Hatta harf bile eksik olmuyor. Ve o zaman örneğin mesela burada ne söyledim size? İsminiz e, Ziya olabilir dedim. Örnek veriyorum. Sadece Y harfi eksik burada. Beni izleyen arkadaşlarımdan beş tane Ziya olacak olabilir. Örnek veriyorum tamamen. Ve bu beş Ziya'nın tabii ki beş kişiye de uyacak değil ama bir kişiye nokta atışı uyumlanacak olabiliriz. O yüzden denk gelmiş olabilir ve ben o yüzden bu ismi türetmiş olabilirim. Bu isim aklıma da gelmeyebilirdi. Evrenle, çekim yasasıyla, enerjiyle ilgilenen arkadaşlar ne söylemek istediğimi anladılar. Buna takılan arkadaşlarım için açıklamak istedim. Tabii ki kendi isminiz ya da karşınızdaki kişiye niyet ettiğimiz zaman onun ismini biliyorsunuz. Bu yüzden türetmiyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Evrenin sırlarını bilsek şaşkınlıklar içinde kalırdık açıkçası. Örnek veriyorum. Mesela bir dilek tuttuğumuzda bile benim dileğimle senin dileğin aynı olmayabilir. Örneğin trilyoner olmayı hayal ediyoruz. Benim yapacaklarım farklıdır. Benim hayallerim, sizin hayalleriniz farklıdır. Kimisi son model araba almayı seçer. Kimi beş tane ev almayı seçer, örnek veriyorum. Kimisi de o parayla bambaşka bir şey yapmayı seçer ya da hayal eder. Kimi mesela örneğin şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bu konuya taktım çünkü sanırım. Mesela e, sizin hayaliniz e, popstar olmaksa, benim hayalim o değil mesela. O değilse bu benim olasılıklarımın arasında bunun olmayışındandır. Yani aklımıza gelen ya da istediğimiz dileklerimiz aslında gerçekleşme ihtimali bize yakın olduğu için aklımıza geliyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İmkansız gibi hiçbir şeyi görmemek gerekiyor. Ben olasılık dahilinde olmayan şeyleri şu anki durumda, tabii ki sonsuz olasılıklar var ve Yüce Allah hepsini yaratmış durumda. Zaman algısı bile aslında yanılsama. Ama mesela ben e, bir dileği istiyorsam o benim olasılıklarımın arasında olduğu için ve şu anıma yakın olduğu için aslında bunu istiyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Umarım açıklayabilmişimdir. Yani bir isim aklıma geliyorsa ve direkt o isim çıktıysa bunda da verilecek bir mesaj vardır. Şimdi ben bunları topluyorum.
Şimdi bu kişi için en sonunda ismine niyet edip harfler de seçeceğiz tabii ki. Yine isim türeteceğim. Bakalım size aşık olan ama duygularını göstermeyen o kişinin enerjisi neymiş? Bu kişi kim olabilir? Sizin bakış açınıza da bakacağız. Düz niyet ettim. Evet arkadaşlar, bu kişinin enerjisine baktığım zaman bu kişi kim ve sizin ona bakış açınız ne diye baktığım zaman, bu arada ara ara gıcık tutabilir, lütfen kusura bakmayın. Büyük ihtimalle videoyu, kamerayı durdururum arkadaşlar. Ee, bu sıralar böyle e, etrafta çok enteresan virüsler dolaşıyor. E, tüm arkadaşlarım, çoğu arkadaşlarım e, bu sıkıntı içerisinde açıkçası, ben de dahil. <clears throat> Ara ara böyle gıcık tutarsa kusura bakmayın. Zaten böyle bir problemim vardı. Ama bu sıralar video çekemememin sebebi de aslında buydu. Onu da söylemek istedim. Hani öksürmekten yorum yapamıyordum. Şimdi biraz daha iyiyim. Siz de kalabalıklara çıkmadan önce bence maske takabilirsiniz ya da e, çıkmamaya özen gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu kişi kim diye baktığım zaman onun enerjisinde bu kişiyle en az bir kez iletişimde bulunduğunuz bir durum çıktı. Yani bu kişinin ben tabii ki platonik de olabilir ama daha çok ex partner olduğunu düşünüyorum ya da ex flört olduğunu düşünüyorum. En azından aranızda belki ismi konmamış bir durum olduysa bile bir iletişim geçmiş gibi görünüyor. Sonrasında bu iletişim kopmuş gibi görünüyor. Bu kişinin size bakış açısı sizi çok güzel buluyor, çok yakışıklı buluyor, size karşı çekim hissediyor. Ama kendi içinde aynı zamanda da tedirginlikleri, korkuları, ikilemleri de var.
Bu kişi size net gelemeyen, gelmeyen bir insan olabilir. İlişki korkusu olabilir. Dolayısıyla da bu ilişki bittiyse de e, hayatının merkezine sizi almaktan korktuğu için bitmiştir. Başlamadıysa da yine aynı sebepten başlamamıştır arkadaşlar. Ben bu kişinin açıkçası e, sizinle e, olan yakınlığının ardından geri çekilen bir insan olduğunu düşünüyorum. Fakat şu anda da geçmişe odaklanmış durumda. Aynı şekilde sizin enerjinizde de geçmişe odaklanma durumu çıktı. Ee, bana dengesizlikler yaşatan bir insandı. İstediğim güveni önce veriyor gibi yapıp sonra geri çekilen bir insandı diyor olabilirsiniz. Önce uyumlu hissetmiştim ama sonra dışta başkalarının olduğunu fark ettim ya da baş, başka durumlar benim kafamı karıştırdı diyor olabilirsiniz. Dış etken, dış çevre, onun çevresi olabilir, sizin çevreniz olabilir, sizin kafanızı karıştırmış olabilir. Örneğin mesela çok sosyal bir insandır, çok kız arkadaşı vardır, çok erkek arkadaşı vardır gibi gibi. Hani bir şekilde ona tam güvenmediğiniz bir durum çıktı. Burada size duyguları olan bu kişinin size de sizin de bu kişiye duygularınızın olduğu bir durum çıktı. Fakat açıkçası bu kişiyle en az dört beş vadedir de ilgi, hani tanışıyor olabilirsiniz ama e, iletişim kesilmiş olabilir. En az dört beş vadedir sıkıntı yaşadığınız bir durum var çünkü burada. Belki ilk başta mesela bu beş haftalık bir tanışmaysa ya da beşinci aydan beri beş aylıksa ilk ayınızda belki iletişim kurdunuz ama beş, dört beş vadedir de e, kurmuyor olabilirsiniz. Bu dört beş haftalık iletişim kesilmesi bile olabilir. Böyle bir durum çıktı arkadaşlar. Bu kişinin size bakış açısında korkusundan kaynaklı geri çekilme durumu çıktı. Hani belki dediğim gibi ilişki korkusundan önce sizi beğendiğini söyleyip sonra geri çekilmiş ve ani hareket etmiş olabilir. Bunun sıkıntısını yaşıyor şu anda. Hani kurumuş bir dalı yeşertmek istiyorum ve bu kişi, karşımdaki kişi sizin için bunu söylüyor. Bana bir adım atmıştı aslında ama ben bunu e, bu fırsatı yakalayamadım durumunda ve geçmişe odaklanmış durumda. O yüzden sizin zaten aklınızda böyle birisi varsa, böyle bir durum yaşadıysanız beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. O kişi şu anda bunu kafasına takmış gibi görünüyor. Bu kişi kim diye baktığım zaman tabii ki ismine de niyet edeceğiz ama ben bu kişinin e, sizin de beğendiğiniz, sizin de duygularınızın olduğu bir kişi olduğunu düşünüyorum. Duyguları var ama şu an saklıyor. Sebebi hem e, biraz gurur yapmış çünkü kendisi geri çekilmiş. E, ya da mesela kendisi bitirmiş olabilir bu ilişkiyi. Böyle bir durum çıktı. Kimlerle nokta atışı uyumlanacağız ben de merakla bekliyor olacağım. Ek kartlar açalım. Yine gelecek ihtimallerine de bakacağız tabii ki. Detay alalım.
Şimdi bu kişiyle neler olmuş, şu anki enerjine detay almak istedim arkadaşlar. Tabii ki yine ek kartlar açacağız. Şimdi çıkan kartlara baktığım zaman arkadaşlar bazı arkadaşlarım için bu durum uyacak, bazı arkadaşlarım için uymayacak. O yüzden hani bu durum herkese uymayabilir, onu size söyleyeyim. E siz size uyanları dikkate alın, kişiye özel gibi düşünmeyin. Bu kişiyle aranızda üçüncü bir kişi var mıydı? Bu sizin ya bildiğiniz bir insan ya da hiç yok. Ona göre dikkate alın. Eğer e, bu kişinin hayatında biri varsa ya da mesela evliyse, belki boşanmak istiyor, kötü düşünmeyelim. Yani belki boşanma sürecinde ama saklandığı bir durum varsa, dış çevrenin etkisi bu yüzden çıktıysa bunu gösteriyor olabilir. Ama herkes için bu durum uymayacaktır. E, ve aynı zamanda da bu kart e, saklanma çabasını da gösterebilir. Hani dışa kendini kapatmak, hani ilişkiye isim vermemek, ilişkiyi dış çevreye duyurmamak da olabilir bazı arkadaşlarım için. Böyle bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Kışın başla, biten, başlayıp biten bir durum yazın beklemediğiniz şekilde yeniden yeşerecek olabilir. Örneğin biz iletişim kurmuştuk, bir anda çekip gitti dediğiniz bir kişi olabilir. beş sayısını vermişti. beş vade önce, artık bu videoyu ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olacak ama kış aylarında bitmiş gibi görünüyor başlayıp. Yaz aylarında da beklemediğiniz şekilde bir gelişme yaşayacak olabilirsiniz bu kişiyle. Ee, burada açıkçası kartların söylediği yeni yollardan, yeni yollara e, adım atmaktan e, korkan, cesareti olmayan bir kişinin enerjisi çıktı. Bu yüzden aslında sizin yollarınız ayrılmış gibi görünüyor. Dediğim gibi ya risk almanız gerekiyordu ya da o bunu risk olarak görüyor. Dış çevreye mesela göstermek, ilişkiye başlamak gibi.
Dişil enerjide kadın olan tarafta hani e, sıkıntı durumları çıktı. Sevgili erkek arkadaşlarım, e, sizin kafanıza taktığınız bir insan varsa onun da sizin için acı çektiğini söyleyebilirim. Kadın arkadaşlarım için ise düşündüğünüz kişinin de sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Burada kadının aslında gözyaşı çıktı. Ama ne olursa olsun da bir adalet sağlanacak, bir yüzleşme olacak diyor. Bakın son karar yüzleşme, adalet kartı. <clears throat> Bir şekilde sizin yeniden bir araya gelip konuşacağınızı, zafer kazanacağınızı söylüyor. E, şu anda bu kişi ve siz de aynı şekilde ruhsal bunalımda, çöküntüde olabilirsiniz. E, erkek olan tarafın, bu kişi kimse, siz misiniz, karşı taraf mı? Bir amaç uğruna çabaladığı bir durum çıktı. Okuyor olabilir, çalışıyor olabilir, işleri yoğun olabilir, bir şeyleri erteliyor olabilir. Fakat iki tarafın da aklı birbirinde gibi görünüyor. Ve bu kişiyle alakalı olarak bu kişinin kalbini seçeceğini, şu an mantığıyla kalbi arasında kaldığını, belki de hani risk almaktan kaçındığı bir durum varsa bunu şu anda düşündüğünü ama eninde sonunda da kalbini dinlemeyi seçeceğini gösteriyor. Platonik aşk derken gerçekten platonik de olabilir ama bir şekilde aranızda bir iletişim, bir yakınlaşma olmuş gibi de görünüyor. Bu şu anda duygularını gizliden gizliye yaşadığını, sakladığını da gösteriyor olabilir. Şu kartları toplayıp İskambil'den, Tarot'tan son bir kez yararlanmak istiyorum. Tarot ve İskambil bize belirli bir vade verecek mi? Bu videoyu yaz aylarında izliyor olursanız aslında barışma zamanınız, konuşma, yüzleşme zamanınız yakın diyebilirim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdiki açtığım kartlar da bize açıkçası net bir şekilde cevap verdi. Bu kişiyle gerçekten şu anda beş vadedir ayrı olabilirsiniz ya da beş vade sıkıntı en az e, açıkçası bu e, hani beş haftalık bir durum da olabilir. Buna tamamlanacak olabilir. Bir sıkıntı durumunuz çıktı. E, bu videoyu tabii ne zaman izlerseniz geçerli olacak. E, ama uzak geleceğe ya da uzak geçmişe niyet etmedim. Bu sıkıntının ardından belki de beş vadeye tamamlanışının ardından sizin bir konuşma fırsatınız olacak diyor. Ve bu fırsatı güzel değerlendirebilirseniz burada erkeğin duygusu kadının da tutkusu çıktı ve erkeğin daha böyle net bir adımla gelişi çıktı. İkilemlerinin, kararsızlıklarının bitip karar verip adım atacağı bir durum çıktı. Kadın olan taraf sırtını dönmez ve tutkuyla yaklaşırsa bir şans, bir fırsat elde edilebilir diyor. Sevgili erkek arkadaşlarım, belki siz bir adım atacaksınız. Önce o geri çekilecek, sonra yeniden size şans verecek. Bu da olabilir. Kadının önce geri çekilip sonra bir duygusallığından kaynaklı karşılık vereceğini söyledi kartlar. Bu ihtimal yüksek çıktı. Ne umdum ne buldum durumundan sonra bir yeniden yüzleşme fırsatınız olacak diyor. Bu ne umdum ne buldum durumunun sebebi ise karşı tarafın ikileminden, kararsızlığından kaynaklanıyormuş. Ama bir süre daha beklerseniz onu, dediğim gibi havanın sıcak olduğu ya da yaz aylarında bir barışma gerçekleşebilir. Yine burada bir üç sayısını verdi. üç vade içerisinde olabilir. Bir barışma fırsatınız olacak gibi görünüyor. Ee, bu üç ay olur, hafta olur. Siz şu anki izlediğiniz tarihi dikkate alın arkadaşlar. Hani e, daha çok ben yaz enerjisi gördüm çünkü. O yüzden ay ya da hafta olabilir diyorum. Çok uzak bir enerji kesinlikle değil. Onun dışında iskambil kartlarını söylediğine bakalım. Evet, bir paylaşım gerçekleşecek, korkularıyla yüzleşecek olan bir taraf var diyor. Bu tarafın karşı taraf olduğunu düşünüyorum. Bir tedirginliğin, korkunun ardından bir karar verip size gelecek olabilir. Ben bu enerjide şunu gördüm. Tüm kartların tüm söylediğine baktığım zaman ortak enerjide karşı taraf sizden geri çekilmiş, önce tutkuyla yaklaşmış. Sebebi ise aslında bir ilişkiye ya da birisini hayatının merkezine almaktan korktuğu için olmuş. Ama korkularıyla yüzleşip siz de sessiz kalınca bunun idrakine varmış veya varacak olarak düş- gördüm. Dolayısıyla da beklediğime değdi diyeceksiniz. Tabii ki hani şimdi e, bana diyebilirsiniz, hani hemen birden kabul etmeli miyim diyebilirsiniz. Tabii ki özgür irade <coughs> size bağlı.
Ama e, tam anlamıyla sırtınızı e, dönerseniz bu kişi zaten açıkçası hala daha kararsızlık yaşıyor. Biraz onun mantığına göre e, başlangıç yaşamak onu birazcık e, yoracak gibi düşünüyor o. E, dolayısıyla da hani biraz geçmişte sorumsuz bir karaktermiş. Başlangıçlardan korkan bir insanmış. Hala daha tam net değil. Bu kişi size gelirse ve siz onu reddederseniz tam anlamıyla sırtını dönüp gidebilir. Ama tabii ki siz bu şansı, fırsatı ona verirseniz e, zamanla aşk e, duygusu başlayabilir ve duygusal bir şekilde size adımlar atabilir diyor. Siz de tutkularınızı dinleyin, ona sırtınızı dönmeyin diyor. E, korkuların, tedirginliklerin ardından bir tatmin, mutluluk kartı. Sonuç kartlarında da. Umarım böyle olsun. Bu kişinin isminde hangi harfler var diye bakalım. Bakalım direkt bir isim çıkacak mı? Bu kişinin isminde, soy isminde hangi harfler var? G harfi, P, V harfi, O, R, I, Z harfi, İki tane daha açalım. U harfi. Değişik harfler çıktı. L, V, P, U, R, G, Z, O, I harflerinden en az bir tanesi olabilir. Direkt ismi de çıkmış olabilir. Bakın bakalım direkt ismi çıktı mı? Bir erkek, bir kadın ismi türeteyim. Bu kişinin ismi Zeynep olabilir. Recep olabilir. Bir de Pınar aklıma geldi. Uğur da olabilir bakın. Aklıma bu isimler geldi. Belki bu kişinin ismi direkt Uğur ya da Pınar. Yorumlarda bekliyor olacağım. Uyumlandığınızı düşünüyor musunuz? Bu kişi, bu isimlerde birisi aklınızda var mı? Gerçekten bu durumları yaşadınız mı? Yorumlarınız benim için çok değerli. Bu ihtimal aklıma geliyorsa veya kartlar bize bunu söylüyorsa, bazen mesela çıkıyor harfler, direkt isim çıkıyor ama ben onu görmüyorum bile. Bunu söylemeye çalışıyorum. Eğer uyumlandığımızı düşünürseniz merakla bekliyor olacağım arkadaşlar. Açılım isterseniz özel açılım, açıklamalar kısmına bir bakın derim. Orada Instagram adresimi yazıyorum. Oradan bana mesaj atıp ulaşabiliyorsunuz, bilgi alabiliyorsunuz. Hiç çekinmeyin, ben uygun olduğum anda zaten size oradan WhatsApp numaramı veriyorum ve uzun uzun tarotu ne şekilde baktığımı uygun olduğum an size açıklıyorum. Yeniden görüşene kadar şimdi kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.